Sultan Abdülhamit 33 sene gram yer kaybetmeden Osmanlı'yı yönetti. Ama gel gör ki şimdi utanmadan, sıkılmadan tarihçiyim diyenler filan maalesef şecaat arz ederken sirkatini söylüyorlar.
Abdülhamit devrinde hiç toprak kaybedilmedi lafını doğrudan doğruya kahvehane mütefekkirleri söyler Türkiye'de.
Aynen, aynen.
Yani akademik dünyada hiçbir böyle bir tez yoktur. Muhafazakarlar vardır, işte İttihatçı eğilimli hocalar vardır. Muhtelif tezler yazılmıştır. Hiçbiri böyle yok Abdülhamit kaybetti de demez. Abdülhamit devrinde kaybedilmedi. Bu kahvehaneyi dinlersen 12 adayı İsmet Paşa vermiş oluyor. Bilmem ne oluyor. Bu gibi şeyleri artık bu programlarda